Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün yine yepyeni on numara videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle kardeşlerim D-Azy'nin Durmadan ve Efo'nun My Name is Mundar isimli şarkılarına tepki vereceğiz.
Trap Sosa, para hızlı gelir. Yak sub rosa, recipe getir. Louis Vuitton koza, trap üretilir. Bebeğim cat doja, sana hızlı gelir.
Bu şarkılar arkadaşlar Act Early isimli kanaldan çıktı. Bu arkadaşlar çok yeni bir label ve gerçekten çok sağlam geliyorlar. Açılır açılmaz D-azy, Era yedi Capone ve Efo gibi sağlam isimleri bünyesine aldı. Bu label'ın sahibi de Özbey abi, yani Peros Blancos'un menajeri, buradan da selam. Bugün kardeşlerim benden çok istenmişti, Instagram'dan falan yazılmıştı. Efo ile D-Azy'ye tepki vereceğiz. İlk hangisine tepki verirsek acaba? İlk olarak arkadaşlar Efo'dan başlayalım. D-Azy'nin kısmını izlemek isteyenler oraya geçebilirler. Ama bence geçmeyin, çok eğlenceli bir video olacak. Efo'nun kısmı da eğlenceli olacak yani. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşlerim videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalımı izleyenlerin yüzde seksen beşi abone değil arkadaşlar. O sayıyı biraz düşürürsek çok güzel olur. Emeğimin karşılığını alayım ben de. Başlayalım arkadaşlar.
Yourself, show me what you got.
My name is Mundar. Yanımdayken değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanında olmam. Beni elbet arayacaksın.
Ama telefonla değil, mumla.
O çok güvendiğin erkeklere ikinci yumruğu vurmam. My name is Mundar.
Genelde böyle diyorlar. Arkadaşlar bu şarkının teaserını Instagram'da görmüştüm klibinin. Bayağı kaliteli bir klip olacağını bekliyordum zaten. Nakaratı hepimiz ezbere biliyoruzdur arkadaşlar TikTok'tan, oradan buradan. Ben arkadaşlar asıl verse'leri merak ediyorum. Bakalım nakarat kadar güzel olacaklar mı? Bu arada şarkıları açıklama kısmından oylamayı unutmayın.
Duymuyorum biraz daha var çünkü kahpeye kulaklar sar. Her şey dümendi döndü yaşandı bitti ben artık takmam. Kaşarın etrafında fareler olur bence de fazla kasma.
Oo bakın güzelliğini devam ettiriyor şarkı, ne diyor orada? Kaşarın etrafında fareler olur, bence de fazla kasma. Eski sevgilisine falan çakıyor burada herhalde arkadaşlar.
Resimlerimizi silme ileride söylersen inanmazlar.
Oğlum şarkı gönderme dolu lan, resimlerimizi silme, ileride söylersen inanmazlar diyor. Yani ben ileride ünlü olacağım, resimlerimizi silme demek istiyor.
Sen çok iyisin blowjob'da, parti, club'da ve lüks yatta. altı yüz yirmi altı Mazda altımda sen fino sağ koltukta.
Arkadaşlar kusura bakmayın çok durduruyorum ama sen çok iyisin Blowjob'da, Party Club'da ve Lüks Yacht'ta. <laughs> Arkadaşlar burada bir şey demeyeceğim, siz anladınız.
Çocuğum burunda kaltak hala konuşuyorsun aptal aptal. Bahsettiklerin aşk içerikli ve ibaret saçmalıktan. Ayran içip ayrı düştük eskiden viski içip sevişirdik. Sana yol verdim sik çünkü bana lazım değişiklik. Run duman aldım aynen artık yolumdayım bebişimdik. Senin güttüğün koyun kadar Efo çayırda çoban sik. Yanımdayken de yerimi bilmezsen
Erimi bildiğin gün yanında olmam. Bu şarkının klibi arkadaşlar bana çok tanıdık geliyor yurt dışından bir kliple. Gerçi yurt dışında böyle çok stüdyoda çekilen klip var. Ondan tanıdık gelmesi normaldir bence.
beni elbet arayacaksın ama telefonla değil mumla.
O çok güvendiğin erkeklere ikinci yumruğu vurmam. My name is mundar. Genelde böyle diyorlar. Yanımdayken değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanında olmam. Beni elbet arayacaksın ama telefonla değil mumla.
Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Ulan şarkı aklıma takıldı amına koyayım. Çıkma lan beynimden. Neyse arkadaşlar, D-azy'ye geçebiliriz. D-azy'nin Zaza şarkısına tepki vermiştim arkadaşlar. Hatta o videonun başlığı en sevdiğim newcomer'dı. O yüzden D-azy'yi çok sevdiğimi biliyorsunuzdur.
Sosa, hızlı gelir, Yaksap Rosa, C V getir, Louis Vuitton Koza, Trap üretilir, bebeğim cat doja.
Şarkının başında Zaza klibinden bir görsel kullanmışlar.
Ey, ey, ah. Cowboy, satin, trap boys, Latin, kaltak, sanar hepsi boş, bu film hep mi ay.
Aha, klipte Reckol de var. Arkadaşlar ben gerçekten D-azy'nin sound kafasını çok beğeniyorum ya. Adam hep mi farklı iş yapıyor, hep bir farklı iş yapıyor ya. Yani kendinin tekrarına düştüğünü hiç görmedim arkadaşlar.
Ne bu son arkadaşım yok çünkü de, de, de. Aslında hızdan ayrıydım al limuzin. Kayar folyo bir ajan, yoksa serseri misin?
Bu çocuğu arkadaşlar ben Instagram'da story atmıştı D-azy, orada görmüştüm. Bu dansı yapabilen Türkiye'deki tek çocuğu klibimde oynatmıştım demişti. Çocuk harbiden ne güzel dans ediyor ama.
Kapat onlar duymadan, yapalım işimizi. Aşağıda yazdım senaryo, yukarıda hatırlamadım çünkü baba durmadan aldım dozu durmadan. Sanki kafam bir mata, sefer benzersin bata.
Arkadaşlar bu çocuk oyuncağı sesini duyuyorsunuzdur. Arkadaşlarıma falan sordum arkadaşlar, ben bu arada şarkıyı önceden dinledim, haberiniz olsun. Arkadaşlarıma sordum bu efekti beğendiniz mi? Beğenmedik dediler ama ben gayet beğendim arkadaşlar. Bence şarkıya güzel yakışmış.
Biz trafikteydik de sen Spotify artist. Geldim geri sonradan, hem de bir şey sormadan. Ederim dans silahlarla, çal baba da zizaza. Çalar Azrail dank dank, agalarla rank. Her şey yerinde can, para ve ihtişam. The easy model bam. Cowboy, sativ, trap boys, Latin, kaltak, arar, hep mi boş, bu film hep mi ay. Ne bu son arkadaşım yok, tek tabanca, tek tabanca. Full olsa konu yeminle dans edemezsin benimle.
Oo ne diyor orada? Orada bir punch oluyor arkadaşlar düşmanlarına. Flow'sa konu yeminle dans edemezsin benimle. Benim kadar güzel flow yapamazsınız demek istiyor. Ben de D-azy'ye katılıyorum arkadaşlar. D-azy kadar güzel flow yapmak gerçekten yetenek ister.
Hatun kaldı evimde, ellerim değil belinde. Uğraşamam seninle, ne Pelin'le ne Selin'le. Biliyorum baba yerimde, bir milyon para sesimde. Paraşüt yapmak rutin, asa şutin, buz gibiyim sanki Putin. Burada normalde var kuti, dalga aromalı fruti. Uçtuk Erosen ve Luki, yaptı bitlerimi çok iyi. Köpek sana kaldı cookie. Kaltak gel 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 gel, parayla yaptık sör. Sel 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 sel.
Arkadaşlar şarkıda kaç tane flow değiştirdi farkındasınız değil mi? Ya ben saymayı bıraktım artık. Bu arada arkadaşlar ben Reckol'ü böyle hep newcomer'ların, patlamamış isimlerin kliplerinde görüyorum bu ara. Adam destek olmayı seviyor abi. Çakal'a bak mesela, bir kere bile görmedim.
The easy Seni yer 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 yer. D-azy kör eder der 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 der.
Yok arkadaşlar, devamında sadece bir kere nakarat okuyor. Ben bu şarkıyı arkadaşlar açıkça söyleyeyim Mundar'dan daha çok beğendim. Ya benim sound kafama daha çok uyuyor. Siz de şarkıyı beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ve hangi şarkıyı daha çok beğendiniz diye yorumlar kısmında belirtin tabii ki. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Bayağı uzun bir video oldu tahminimce. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bana bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar lütfen. Başka orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.